Kamera sistemleri evlerde evin içinde ya da evin dışında farklı tipte kameralar kullanılabilerek görüntü alınmasını sağlıyor. Evin içine ya da dışına koyacağımız karanlıkta ya da aydınlıkta görüntü alabilecek teknik özellikleri farklı tipteki kameralar bir kayıt cihazına bağlanıyor. Bu kayıt cihazı evimizin içinde bulunan bir kayıt cihazı olabilmekle beraber gelişen teknolojiyle beraber internet üzerinden uzakta bir server'a kayıt yapan kayıt cihazları da olabiliyor. Bu kayıt cihazlarına evin görüntülerini izlemek isteyen ebeveynler cep telefonlarından, bilgisayarlarından uzaktan bağlanarak görüntülere canlı ya da geçmişte kayıtlı olan arşiv görüntülerine ulaşabiliyorlar. Kamera sistemlerinin en önemli özelliklerinden birisi ise evimizde eğer bir alarm sistemi varsa bu alarm sistemiyle entegre çalıştırabiliyor olmak. Örnek vermek gerekirse evimizde bir alarm durumu oluştu. Alarm durumu oluştuğu anda evde bulunan kameralardan alınan görüntüler alarm merkezindeki operatörlerin önüne ya da alarm sistemi sahibi olan kullanıcının cep telefonuna bir e-mail ya da bir MMS vasıtasıyla gidiyor ve oluşan alarmın asılsız bir alarm olduğunu yoksa gerçek bir alarm olduğunu görüntüleri izleyerek görebiliyorsunuz.